Bo- boks ringlerinin de politize oluşuna tanıklık ettik ve bir mücadeleci boksörün kendi tepkisini kişisel olarak nasıl tişörtü aracılığıyla ortaya koyduğunu size göstermiş olduk. Gezi Parkı olaylarının simgesi olan Kırmızılı Kadın fotoğrafı Türkiye Foto Muhabirleri Derneği tarafından yılın basın fotoğrafı seçildi. Aynı anda Vakıfbank dört yıldır sürdürdüğü ana sponsorluk sözleşmesini feshetti. Bankanın ödülün Kırmızılı Kadın'a verilmesi nedeniyle sponsorluğu iptal ettiği iddia ediliyor.
Ceyda Sungur, namı diğer Kırmızılı Kadın. Gezi Parkı eylemleri onunla simgeleşti. Üzerine sıkılan suya ve onca biber gazına rağmen tek başına ayakta durdu. O anı Reuters muhabiri Osman Orsal görüntüledi. Hafızalardan silinmeyecek o fotoğraf Türkiye Foto Muhabirleri Derneği tarafından yılın fotoğrafı seçildi. Sonucun yirmi dört Şubat'ta açıklanmasının ardından da ilginç bir gelişme yaşandı. dört yıldır düzenlenen yarışmanın ana sponsoru olan Vakıfbank sözleşmeyi tek taraflı ve gerekçe göstermeden feshetti. Derneğin faaliyetlerinde ve yarışma ile ilgili haber ve fotoğraflarda bankanın adının geçmemesi, logo ve simgelerin kullanılmaması istendi. Türkiye Foto Muhabirleri Derneği Başkanı Rıza Özel şaşkındı.
Ve yirmi beşinde de sözlü, yirmi altıda da yirmi altısında da yazılı olarak bize e, sponsorluklarını çektiklerini belirttiler. Ha, gerekçe gösterilmedi.
Özel, dernek olarak zarara uğradıklarını söyledi.
Hiçbir zaman bir taraf bir e, siyasi görüşü yok. Time'ın seçtiği e, yüz yıla e, zamanı değiştiren karelerden biri olarak açıkladığı bir fotoğraf var. Kırmızılı kadın fotoğrafı. E, bu fotoğrafta jüri üyelerinin büyük kısmı tarafından e, yılın basın fotoğrafları fotoğrafı olarak değerlendirildi.
yirmi dokuz yıldır düzenlenen yılın basın fotoğrafları yarışmasının jürisi on yedi kişiden oluşuyor. Ödül töreninin ise Nisan ayı içerisinde yapılması planlanıyor.